Sevdim seni. Habersizce ve sessizce sevdim. Yasaktı sevdan sevdama. Ben de gizli dünyamda sevdim. Yüreğimin dört bir yanında. Nöbet tutarak sevdim. Kimseler görmesin diye. Hatta kimseler duymasın diye. Seni saklıca sevdim. Kısacası uzaktan sevdim işte. Sen bilmeden ve duymadan varlığına şükrederek sevdim. Sevdim seni. Kerbela'yı yaşarken sevdim. Mahşeri beklerken yüreğim. Sırat köprüsünde de seveceğim. Ahirlikti sana olan sevdam. İnan şu fani dünya yalan. Çayımın şekeri gibi sevdim. Ekmeğimin tuzu gibi. Gecemin yıldızı gibi. Akrebin yelkovanı sevdiği gibi. Sevdim seni işte, çok sevdim. Sevdim seni. Seni sensiz yaşarken sevdim. Rüyalarımda büyüttüm sevdanı. Hayallerimde besledim aşkını. Dün delicesine sevmiştim. Bugün ise ölürcesine özledim. Yarın için Allah kerim. Belki severim, belki özlerim. Lakin şu bir gerçek. Yine gözlerim yollarda. Sonsuzluğa denk seni beklerim.